Bir zat iki hizmetkarını huzuruna çağırır. Birinci hizmetkarına 10 altın verir. Der ki çarşıya git, şu kumaşlarla elbiseler yaptır. İkinci hizmetkarına da 1000 altın verir. Eline de bir liste verip sen de çarşıya gittiğinde listede yazılanları al der, çarşıya yollar. Birinci hizmetkar o hususi kumaştan elbiseleri yaptırır. İkinci hizmetkar ise elindeki listeye bakmaya ihtiyacım yok. Ben de birinci hizmetkar gibi kumaşlar ve elbiseler alacağım der. Efendilerinin huzuruna çıktıklarında birinci hizmetkar aldıklarını verir, vazifesini tam yaptığı için güzel bir ödül alır. İkinci hizmetkar ise aldığı kumaşları efendisine getirdiğinde efendisinden ceza alır. Çünkü elindeki listeye bakmamıştı. Oysa ona verilen 1000 altın çürük bir kumaş almak için değildi. Kumaşın en güzeli için 10 altın yeterliydi ve birinci hizmetkar bunu zaten yapmıştı. Acaba 1000 altın ne için verilmişti? İnsanın sermayesi, sahip olduğu kabiliyetler, kendisinde bulunan cihazlar hayvanda bulunandan 100 kat fazladır. Hayvanın sermayesi az fakat dünyanın lezzetini ve zevkini almaya kafidir. Demek az sermaye keyif için yeterli ise insan bu dünyaya hayvanlar gibi yemek, içmek, başıboş gezmeye gönderilmemiştir. Akıllı bir adam sadece konuşmak için akıllı bir telefonu tercih etmez. Çünkü tuşlu bir telefonun şarjı daha uzun sürer ve daha uzun ömürlüdür. Akıllı telefonun ön ve arka kamerası, büyük ve parlak ekranı, ses özellikleri, internet bağlantısı gibi özellikleri onun sadece konuşmak için tasarlanmadığını gösterir. Hem daha çabuk şarjı biten hem de 10 veya 20 kat daha pahalı olan bu telefonu sadece konuşma yapmak için tercih etmek abes olur. Ferrari araba alıp arkasına römork takarak tarlaya çift sürmeye giden bir çiftçi, traktörden aldığı verimi alamadığı gibi yüksek fiyata alınan bu arabayı israf etmiş olur. Veya duvara çivi çakmak için çarşıdan çekiç yerine bir fotoğraf makinesi alıp çiviyi bununla çakan kişiye akıllı denir mi? Evet, az veya çok bu işlerde bu aletler iş görebilir. Fakat bu sermayeyi burada kullanmak israf olur.
İşte bunlar gibi insan ve hayvanı kıyas ettiğimizde bazı farklar görüyoruz. İnsan gözü sayısız renk tonlarını ayırt ederken hayvanların bir iki renk ile dünyaya bakmaları şunu gösteriyor ki hayvana bakmak için verilen gözler insana görmek için verilmiştir. İnsan dili sayısız tatları ayırt ederken hayvanlar bir iki tat ile lezzet alırlar. Demek ki hayvan lezzet için yer, insan kainat mutfağının müfettişi olarak tadar. Bazı özellikler ise insanda vardır. Hayvanda çok cüz'i olarak bulunabilir ve varlıkları lezzeti kaçırır. Mesela gelecek endişesi, işsizlik korkusu, hastalık korkusu insanın lezzetini azaltır. Hayvanların böyle bir endişesi yoktur. Koronavirüsten insan korkar. Hayvanın lezzetine zarar vermez. İnsandaki akıl geçmiş ve geleceği düşünmekle bazen hayatının lezzetini bitirir. Hayvanlarda ise elemsiz bir lezzet vardır. Demek ki insan bu çarşıya hayvan gibi lezzet almaya gelmemiştir. İnsanın elindeki o liste insana der: Ey insan, katiyen bil ki senin yaratılışının en yüksek gayesi ve fıtratının, sende bulunan cihazların en yüce neticesi imanı billahtır. Yani Rabbini bulmak, kainatın sırlarını anlamak, Rabbini tanımak, sana olan nimetlerini anlayarak onu sevmektir. Rabbim bizleri kendisini hakkı ile tanıyan ve hakkı ile seven kullarından eylesin. Amin.